Arkadaşlar merhaba. Bugün becerili parmak oynayacağız.
Follow the line.
Başlayalım. Oyunun sesinden inşallah sesim geliyordur. İsterseniz siz de yükleyebilirsiniz. Ücretsiz ama bayağı bir zor. Bayağı bir zor. Şunu ben geçemiyorum ha. Aa, ne yapacağım? Oğlum ne yapacağım ben? Bilmiyorum.
Follow the line.
Ya üf, baştan ölünür mü ya? Dur. Heh. Ses gitti. Yine geliyor ki. Şöyle geç. Şöyle. Bu adam bir övdüğünde. Ölmeyeceğim ben. Ya. Oğlum. Sıkıldım. Şuradan geç, şuradan geç, şuradan şöyle, şuradan şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu böyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu böyle. Oğlum ne yapacağım ben burada? Bura oyunun sonu mu bilmiyorum ki. Burada ne yapacağım işte. Pati pati. Magara marama magara. Chipi chipi chapa chapa lipi lipi lava lava eri mavi buvi buvi bum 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 bum. Chipi chipi chapa chapa lubi lubi. Chipi chipi chapa chapa lubi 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 hava veni maiti kodimi bum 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 bum. Chipi chipi chapa chapa lubi lubi lava lava istika bu bu bum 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 bum. Çiki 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 la la buli buli bunda ya ya panika mi yu de yu bu. Olmuyor, olmuyor. Aa. Ha, oralar son. Şimdi bir son. Çipi çipi çapa çapa lupi lupi lava lava veri go du du bi bum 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 tipi tipi tapa tapa yu. Çapa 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 Level 8 hala. Aa, geçemedim. Ah.
Uy hadi. Hadi ya. Hadi ya. Oo. Bu arada becerili parmak bayağı bir eski oyun. Değil. Ne diyecektim. 7-8 yıl önce vardı. Vallahi vallahi tiko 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 to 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 tipi topo tiko toko hadi hadi. Elleri kufi kafada. Arkadaşlar şarkı söyleyeceğim. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer. Aynen. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz. Yürüyorlar saraya, saraya. Ben bu gezegene giremedim abi. Gökyüzü masmavi. Bu çiçekler unuttum, çiçekler falan demiyordu da. Hadi neyse, bugünlük 5 dakikalık video yaptık ama çok kısa oldu. Hoşça kalın ve bay bay değil de. O zaman bir video daha gelebilir bugün. Hadi bir diğer video. Bir diğer video bugün saat 16.00'da geliyor.